Sizlerle beraber CapCut'tan nasıl uzun video, shorts değil özellikle uzun video fotoğrafı tasarlanır bunu göstereceğim. O zaman hiç bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce e, önemli olarak arka plan olarak bir e, P K X D gökyüzü veya kendi istediğiniz bir arka planı fotoğrafını çekmeniz gerek. Ben P K X D gökyüzünü tercih ediyorum. Bu ben bu şekilde çekiyorum bu arada. Um, ekran fotoğrafı alıyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, ondan sonra şimdi arkadaşlar bu da çok önemli. Mesela arkada yeşil ekran diye bir şey yok. Yeşil ekran e, size bir şey kazandırmaz. Karakterinizde olmayan bir renk seçmeniz lazım. Mesela benim karakterime şöyle bir baktığımda ben koyu kırmızı görmüyorum asla. Gözümü çıkardığımda gözümün içinde koyu mavi var. Ancak e, koyu kırmızı yok. Bu yüzden ben e, koyu kırmızı kullanacağım arka, yani yeşil ekran olarak. Siz de kendi karakterinizde olmayan bir renk seçmeniz lazım. Her yere bakmanız lazım. Ee, bu arada arkadaşlar bunu yaparken o kadar çok aralara bakmanız lazım değil. Mesela benim kullandığım her zaman arka plan bu kırmızılık oldu. Arka, arada pembeler de var, bunun farkındayım. Ancak bu hiçbir şey etkilemedi. Yani bundan bir şey olmaz. Bir sıkıntı olmaz. Ve buradan pozu yakalamanız lazım. Ee, hangisini yapacağımı bilmiyorum şu an ben. Bunu yapmıştım. Çok fotoğrafı var bende bunun. Bu çok hızlı gidiyor. Bunu çekemem. Bunun içinde de kırmızı var. Bu yakalayabilirsem deneyeceğim. Yakalayamazsam oldu mu? Yani ee, biraz daha deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar benim tabletimde ben çektiğim an flash patlamıyor benden. Haberiniz olsun. <laughs> Ya çok komik olmuş. Şu havada bacağını büktüğü anı yakalamak istiyorum ben.
Yani havada o bacağın muhtemelen kullan... Neyse, ben eski çektiklerimden kullanırım. Şimdi arkadaşlar sizde CapCut uygulamasının olması lazım. Ben hemen CapCut'a giriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda CapCut'tayız. Ancak şöyle bir şey var. Ee, siz buradan e, kapak fotoğrafı için fotoğrafı düzenle dememelisiniz. Fotoğrafı düzenle derseniz bir şeyler indiremezsiniz, yapamazsınız. Bu yüzden her zaman video formunda bunu tasarlamanız gerekir. Ee, bu arada şu an bunları kapatıyorum çünkü şey e, özel şeylerim yok ama olabilir belki de. Ben eski çektiğim fotoğraflardan kullanmayı seçtim. Evet, böyle oldu. Ve şimdi şuradan bindirmeden çektiğiniz istediğiniz fotoğrafları yüklüyorsunuz. Şu an ben de yükleyeceğim. Ee, ne olsam? Uf. Mesela ben şu anda bu videonun kapağını tasarlamak istiyorum. Şunu kullanacağım. Ben şu üstüme creator şeyini koyacağım. Hmm. Şu an köylü ekleyeceğim bir şey görmüyorum. Bakalım. Evet, ekleyeceğim bir şey görmediğim için ekliyorum. Ve arkadaşlar yanlış şey tıklamamanız gerek. Burada arka planı kaldır diyorum. Ve burada krom anahtarı var. Krom anahtarından burada bir şey ayarlamanıza aslında gerek yok. Ve yanlış rengi seçerseniz, mesela beyaz seçerseniz benimki böyle oluyor. Burada gördüğünüz gibi şurada küçük bir gölge kalıyor ama onu seçersem de yüzüm yok oluyor. Bu yüzden ben her zaman buradaki pembeyi seçip seçiyorum. Bu şekilde oluyor. Ben bunu koyuyorum. Kenara koyalım. Evet. Ve de üstüne bu sefer kreatörlüğü koyacağım. Kreatör işaretini. Tabii kreatör değilim ama ben her zaman koyuyorum yine de. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bu sefer mor rengi seçeceğim. Ve işte birazcık küçülterek kendimi küçülteyim. Biraz şey yapayım, büyüteyim. Şimdi bunu da biraz büyüteyim. Hı. Oldu. Şimdi burada metin e, koyacağım. Diyeceğim. Nasıl uzun video kapak Fotoğrafı olmamış. Kapak fotoğrafı tasarlanır dedim ve buradan yazı tiplerinden koyunca çok fazla rengim kalmadığı için ben şablon e, seçmek istiyorum. Ve internet yok. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Stillerden şunu koyayım. Şunu mu yapsam? Bunu yapacağım. Böyle. Bunu daha iyi yapacak. Neyse. Daha iyi yapacak bir şey bulamadım. O yüzden maalesef kapak fotoğrafı birazcık garip olacak. Hı. Küçülteceksiniz, büyüteceksiniz, istediğiniz yerlere koyacaksınız. Ee, ve e, başka mesela ben CapCut şey de koyacağım buraya. Çünkü CapCut'tan yapacağım. Bu da sponsor gibi olacak ama bence bir sorun olmayacak. Hı. Şunu birazcık yamultacağım. Daha minnoş görünüyor. Ben aynı zamanda minnoşlu seviyorum. Minnoş yaparsak daha güzel görünüyor. Şöyle çıkartma ekleyeceğim. Evet. Açılmıyor. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ekleyeceğim başka fotoğraflar var mı? Bakacağım. Arkadaşlar yoksa da hemen çıkacaksınız. Pinterest'e gireceksiniz. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, beceremedim. Evet. Görünüyor ama bir şey yok. Acaba şöyle komik bir şey ekleyebilir miyim? Kendim. Bakıyorum. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Şunu eklesem. Bir dakika. Bunu ekleyeyim diyelim. Ha, bu şey olmuyor. Ee, bindirme olarak ekleyeyim onu. Bir. Evet, ekledim. Ve bunun arka planını kaldırsam şuradan. Ha, şu şeyler görünüyor. Bakayım. Olmadı.
Uf, neyse. Arkadaşlar siz anladıysanız bence bir sıkıntı olmaz. Ve arkadaşlar ee, bunu fotoğraf çekeceksiniz. Şöyle ekran fotoğrafı alacaksınız. Ve sonrasında YouTube videosunu eklerken ekleyeceksiniz. Bu kadar basit. Yani bence siz yapabilirsiniz. Şu an bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.